Esenyurt Belediyesi olarak artık çöp sistemini çöp olmaktan çıkarıyoruz. Atık yönetim sistemi haline getirmeye başlıyoruz. Belediyelerin artık zorlandığı alanlardan biri bu atık yönetim sistemleri. Biz de bunu artık yapay zeka ile, kamera teknolojileriyle denetiminin kayıt altına alındığı alanlar haline getirmek istiyoruz. Bu noktada belediyemiz ilk yaptığı iş artık kiralama ihaleleri yerine belediyenin kendi atık filosunu kurmak oldu. Bununla alakalı yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un büyük bir desteğiyle arkamızda görmüş olduğumuz araçlardan ilk partisi geldi. Bir hibe araç teminine geçildi. Sayın Bakanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Filonun geri kalanı için yine İller Bankası kredisi kullanarak araçlarımızı tamamına yakınını sıfırlamış olduk. on iki aylık kiralama bedeline karşılık bu araçları temin etmiş olduk. Ciddi bir tasarruf ettiğimizi düşünüyoruz. Bu araçlarımızın ön kameraları, araç içi kameraları ve arka kasa kameraları olacak. Bu kameralardan atığın döken, toplanan kilo, tonaj hepsini yapay zeka ürünleriyle takip ederek sevkiyatlarını kontrol altına alacağız. Böylelikle fazladan gösterilen hak ediş bedelleriyle atık yönetiminin en büyük kaygıları bu. Bunu engellerken hem de ilçenin atık kapasitesini ölçmüş, değerlendirmiş ve yönetmiş olacağız. Amacımız artık Esenyurt'ta bu çöp sorununu bilimsel yöntemlerle şeffaf bir şekilde izleyebilmek. Ez cümle bugün ilk partisini teslim aldığımız Sayın Murat Kurum Bakanımızın hibeleriyle gelen araçlarımız için mutluyuz. Amacımız yeni bir temizlik filosuyla Esenyurt'un çöp problemini bilimsel yöntemlerle şeffaf takip edilebilen, hesap verilebilir bir ölçüye getirmek. Esenyurt en güzeline layık. Bu projeyi uzun soluklu olarak devam ettireceğiz, sonuçlandıracağız.